Gelin abi gelin.
Geliyor.
Abi e, Ahmet nereye gidiyorsun ya? Ahmet buradaymış lan.
Oğlum kafam gidiyor.
Şunu vurun. Şunu vurun.
Oğlum vuramadım lan.
Abi niye vuramadın? Of.
D B S'le vuramadım ya.
Of ya.
Furkan benim ön tarafta adam var.
Ah be Ahmet oynama dedim.
İki kişi. Bomba atacak. Kaç lan kaç kaç. Lan bir silah bulamadım ya. AIDS iki neyse bok gibi silah.
Of.
Bombadayım galiba.
Bu
Adam oynuyor lan. Bu da orta kutu.
Şurada mı?
Bir baygın biri önde. Bay tamam bitti. Nerede?
Arka.
Lan dur cam kitim yok.
Geliyor.
Böyle gelmesin.
İki kişi Muhammed.
Bir kit bulayım. Furkan bayılma. Hadi oğlum dön lan dön lan adam gelme.
nereye gidiyoruz Ahmet?
Bir baygın.
Diğer canaz.
İki baygın.
Helal lan sana.
Nereye gidiyoruz abi?
Gel buraya gel.
Bizimkilerin yanına gitmeyelim mi?
Aa adam bana geldi lan. Furkan burada duvar duvarda.
Kaç kişi var orada gelelim mi?
Marked a location.
D B S'i var. Allah belasını versin. Lan çık lan adam beni sıkıştırıyor. <laughs> Yok.
Oğlum Muhammed vur şunu. Helal lan sana. Bunu bot sandım, sıkmıyorum sabahtan beri lan, gerçekmiş. Helal lan. Oğlum yedi kilim var la.
Ben kill alamadım ya. O kadar adam bayım sanki on kişi vurmuş gibi hissediyorum ama üç kişi.
Ama güzeldi ya.
Güzel güzel.
Oyunun tadını aldım. Ha kill geldi lan.
Vallahi ben de aldım.
Furkan Doyada'yı vurdun.
Hehe onu gördüm.
Az çektirmedi sana.
<laughs> Gerizekalı. Bana temizlemiş oluyorum. Ah!
Motor geldi lan.
Lan!
Gö Vay. Aha burada.
Marked a location.
Tamam işe. Lan ben can basamadım ya. Lan geliyor.
Ya kalabalık herhalde.
Burada burada.
Yok yok değil.
Gitti mi? Gelelim mi? Gidelim mi? Biz öldük.
Ben öldüm ya. Çekti. Ama kaçmanız gerekiyor lan bir kişi.
Belli olmaz, belki vurur hepimizi.
Yola gelin gelin.
Cana bir dönersem. Heh. Bekle lan.
Zaten alan dışı ya, oraya gelmezler. O da motorla geldi.
Helal Ahmet.
Aa vurdum lan.
Canı, canı bir mi? Uzi'yle vurdun lan orada. Nasıl canı bir?
Canı bir değil. Canı
Gel.
Yer. Hep üstteyim, sesimi almıyorum hiç.
Evet.
Oh mor ben da şimdi.
Oğlum loot'a gel, loot'a gel.
Al işte ya. Hakikaten bizi tutuyor ya.
Lan kompansatörün var mıydı lan?
Aa hiçbir şey yokmuş lan, bu ne?
He hiçbir şey yokmuş bu ne? Aynen. Mehmet abi yayını izliyorum. Belin, belin doğrulamadı sabahtan beri.
<laughs> Buraya çıkabiliyoruz mu kılıçta ya?
Evet.
Ben beceriksizim beyler, çıkamadım.
<laughs>
Ay.
Aa sol var lan.
Baygın.
Gel gel oraya oynayalım gel.
Hadi bakalım.
Kim geliyor? Gel Muhammed.
Basın basın.
Beni al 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 al. Zaten bir kişi herhalde ya.
Abi bir kişi, ben ben buradayım. Siz gidin.
Büyük ihtimalle bir kişi o adam.
Aynen. Şey yanında bir kişi daha var yani.
Ölmeyin ha.
Geçeceğim Muhammed ona göre.
Allah enerji dönmedi delirsin.
Vur lan Muhammed.
Mehmet abi. Ya delirsin. Eğim dönmedi ki orada abi, nasıl <laughs> oldu anlamadım.
Evet. Arkadaşı ona geçecek.
Ahmet benim hassasiyette bozuk. Bir dakika dur.
Geçti ya.
Ay vay yedik Furkan, yok başladın ya.
Ulan gene aşağı düştüm Allah kahretsin.
Ay.
Beyler oradan baygın alın da oradan baygın alın da oynayalım oraya hadi.
Orada bir kişi mi kaldı? Orada dörtlü mü, kaç kişi?
Aldım ya ben.
Bilmiyorum ama baygın aldık iki tane. Şey bizimkiler de aslında ya geç kaldık.
Aa benimkini çaldılar.
Nasıl lan?
Ama biz orayı hiç görmüyoruz ya.
Bay, bayılttım, başka biri çaldı burada.
Marked a location.
Öyle bir yere ağaç koymuşlar ki delirsin.
Büyük ihtimalle buradan vurdu.
Watch out!
M yirmi dört ile. Ben kaykayla oynuyorum.
Allah be, kulağına nasıl adamın.
Gel Muhammed gel.
Basın abi bas.
Buradan baygın oynamaz mıyız ya? Orada bayağı kalabalık.
Marked a location.
Nereye gidiyoruz?
Ben bastım vallahi bak, gelirseniz gelin.
Emin misin kalabalık olduğuna?
Oğlum var ya, en az üç kişi gördüm ha.
Oha. Ahmet dikkat et.
Yanlış da olabilir.
Lan kaç kişi bunlar?
Oğlum ya. Araba cover'ı lazım bana. Öyle.
Ne oldu lan bu? İki, iki miymiş bunlar?
Allah'ım ya.
Yok. Üç, üçlermiş. Birini önceden dedik.
Furkan'ı kim baydı lan?
Adam vurdu önünüzdeki.
Ha.
Hayır başka bir adam.
Yo yo o vurdu beni.
Oo, bu on biri sıkıyor lan.
Furkan.
Bir daha sıksana.
Nereden sıkıyor?
O.
Onunu.
Nereden sıkıyormuş? Ha tamam.
Dört şey yapsanıza.
Onlar dört kişi.
Ne sıkıyor lan adam?
Tamam bir şey at bir şey Muhammed.
Oğlum yemiyor lan. He dur açayım hadi.
Öldüm lan.
Kardeşim beni ezen kim ya? Abi
Oha.
Mehmet abi çok açıksın ya.
bayılmayın valla. Abi çek.
Bu taştı oğlum ya.
Orada çok sıkıntısın ya.
Kaldırsanıza.
Lan dur. Adamlar yamyam gibi sıkıyor.
Adamlar bot.
Mehmet abi almanız lazım.
Çıkıyorum ben.
Alıyor alıyor.
Bayılmayın.
Arabayı patlatıyor ya.
Adam A M R ile patlattı lan.
Ama bunlar ne var lan böyle adam. Bak ben deliyim ha.
Bunlar sıkıntılı ya.
Bak ben.
Bunlar iyi oynuyor.
Oğlum onunla başka bir yerlere de bayıyor bak. Aynen.
Lan drop arıyor lan. Lan önümde lan. Ya kar senin ben var ya. Adam görüyorum sıkayım yemiyor.
Oğlum adam bana ne alaka lan?
Onu görmem mi?
Boost var mı ya fazladan?
Nasıl gideceğiz? Kaykayla gideceğiz.
Tutun beni.
Yok oğlum araba var ya.
Hani?
Lan Mehmet abinin getirdiği araba var işte.
Nereden sıkıyor bu? Karşıda adam.
Böyle onlar sağa sıkıyor aynen. Sağ tarafa bir yere sıkıyor.
Allah Allah ama adam mermi yemiş, çıldıracağım ha.
Oğlum ben hala altı x'i üçe çekmemişim oyun başından beri.
Hadi attım. Lan nasıl bayılmıyorsun lan? Delireceğim şimdi ha. Parçalayacağım adamı. <laughs>
Abi alan dışı. Ha.
Drop gelsin de gidelim ya.
Göster lan.
Soldan çıkarız ya her türlü. Ama A M R'si var.
Watch out!
Yok abi adam vallahi mermi yemiyor. Tamam.
Ya sol var.
Aha.
Sonra o drop'u almayı düşündün değil mi?
Hop.
Ya oğlum at şunu ya.
Attım.
Beş altı var mı?
Ya vallahi sabahtan beri vuramıyorsun adam ya.
Nasıl vuramıyorum oğlum? Bir tane pikledim birisini direkt vurdum ben.
Bir tane peki sen o altı tane mermi nerede Furkan adam bak hesabını sorarım. <laughs>
Yaradan hesabını sormaz mı?
Lan kulağını sıyırdı. Vur şu ha.
Ya oğlum gelsene Muhammed. Alana gidiyoruz yani.
Ya, ya oğlum işte. Allah Allah.
Oğlum A M R'yi alsana salak.
Almam abi, kullanmam, sevmiyorum o silahı.
Ben de sevmiyorum işte. <laughs>
Lan sevmin diye benim A M M'mi niye aldın? Drop'u ben attım. Haram olsun.
Çok kastı.
Ulan hıyar. Sen geçen benim loot lootlayıp almadın mı? Bir sürü tüm eşyamı. Hem de ben yayındayken.
Oha.
Abi sen ge geçen
Burada elli tane
Watch out!
gün lafını yapacaksan oho.
araba var lan.
Biz de çok oyalanırız. Furkan bak seyret.
Şu yandaki eğimi alak mı ya? Uçmanın altındaki ev var ya.
Ha bura alan. Bura dolu herhalde.
Hadi lan hadi lan. Furkan düz sür lan.
Oğlum ne düşürüyor ya?
Dolu.
Bir dur nereye alacağım? Orada dolu mu?
Lan.
Allah benzin.
Ay şura güzel.
Marked a location.
Şura güzel.
Oğlum dünyanın en iyi vuruşunu atacağım.
Lan adam var adam.
Adam var he. Evde de adamlar var.
Mehmet abi gel.
Evdeki body yedi. Ahmet çaldı.
Baygın.
Çatıdan molotof fırlatıyor. Çatıda yatıyor çatıda.
Çatıdakini bayılttı.
Çatıya bomba.
Marked a location.
Oğlum görünüyor lan çatı. Furkan vuramıyor mu?
Hah helal. Helal be sana.
Muhammed alanda değiliz lan.
Koşacağız, yapacak bir şey var mı?
Var kay kay.
Tamam işte.
Yaklaştım, girdim içeri bir yana.
Şimdi beni bayar bağladım, kavga çıkar.
Allah. Helal be, tam bize sıkıyordu ha.
Helal lan.
Bitti mi bunlar?
Bitti mi Mehmet abi?
Yok yok.
Bitti.
Baygın bu.
Beyler beklesene ben bir aç alacağım.
Sağlı sağlı. Sağlı gelin abi. Bak bu arkadaşını tutacak burada. Son bir ya. Bir baygın var.
Bomba attım ben abi, gitme bayım.
Diğer, diğeri de burada bir yerde pusuyordur ya.
Watch out!
Baygın atmışım. Tommy de beni vuracak, seyredin. Hepsi çatıdalar var ya.
Gitme gitme ya. Pusuyor çok fena.
Oğlum şu evde de olmayabilir, eğimde de olabilir. O yüzden sıkıntılı oraya gittim.
Aha.
Ben attım ben.
Bomba
Hani burada yok.
Allah Allah.
Bu eğimdedir lan bence.
aşağıda bir yerdedir ya.
Bence de net eğimde ya.
Bence de. Abi gelsenize bir yanından oynayalım.
Haydi bırak.
Gel gel Ahmet, oraya değil bu eğime bakın.
<laughs> Yanınızdayım.
Burada yok.
Nerede lan bu? Abi evin, evin içine baktık mı?
Evin her yerine baktınız mı?
Yok. Tek girmeyin eve.
Girdim ben.
Oğlum bu kim ya?
Bekle Ahmet.
Bu Garibinho'ymuş.
Düşmanım oğlum ben, görmüyor musun?
Bakayım.
Allah Allah. <laughs>
Tek yukarı kat kaldı. Yukarıda yoksa bu başka bir yerdedir. Tamam, bu farklı bir yerde.
Tamam o zaman kesin tek katlı da.
<laughs> Muhammed Molotov burada.
Bak bay bay öldü bak seyret.
Bunun içinde falan pusuyor mudur acaba?
Watch out!
Bilek mi ya? Mehmet abi gidiyor bir ara.
Oğlum nerede bu adam lan? Alan bitti.
En kötü ihtimalle şuradadır.
Watch out!
Ya da bu evlerde bir yerde.
Watch out!
A F K mı lan bu?
Ben şu bagiyle. Bagiyle gezeyim. Hocam imkanı yok ya. Yılan pususu var.
Furkan oraya dikkat et ya. Orada tirt etti ben orası.
Bir bana doğru baksanıza.
Ben
Şu kayalara gideceğim.
<laughs> Kayalardan bir tanesinde.
Kesin burada dediğiniz kaya var ya.
Aha.
Aa ağaçta ağaçta gördüm.
Nerede? Bu mu?
Watch out!
Hangi ağaç? Info?
Ya hıyar insan bir oynar ya.
Öldü.
<laughs>
Ne
Oğlum
Tabii info verir.
oldu kardeş?
o adam nasıl pusuyor lan?
We are number one.
Hadi.
Elinize